Şimdi Engin Alan da bir açıklama yapmış. Demiş ki devletimiz bilgimize ihtiyaç duyarsa gelir bize sorar. Biz öyle televizyonlarda orada burada konuşmayız demiş.
Ha.
Bu söylemleri de Osman Pamukoğlu'nu mu işaret ediyor diye bir tartışma çıktı.
Zannetmiyorum. Engin Alan'ın ben sözleri okudum. Engin Alan'ın sözleri tamamen televizyon yorumcularına yönelik. Çünkü mesela Engin Alan diyor ki bölgeyi bilmeyen, bölgeye gitmemiş, bölge coğrafyasında haberi olmayan falan diye bir sürü nitelik sıralamış. Yani benim az önce sıraladığıma benzer nitelikte. Yani Engin Alan'ın kastettiği hayatında özel kuvvetlerde olmadığı halde özel kuvvetlerdeymiş gibi yapan, hayatında bölgede görev yapmadığı halde veya bölgede arazi en azından görevi yapmadığı halde sanki araziyi karış karış biliyormuş gibi yapan, bütün bu işte Hakurk'a, Metina'ya, şuraya buraya sanki avucun içiymiş gibi her gün gidip gelmiş gibi yapan bir takım adamları söylüyor çünkü. Engin Alan da bilir ki Osman Pamukoğlu orada dağ taş görev yapmış bir komutandır. Yani tarifinden de Osman Pamukoğlu çıkar.